Onun son yavruları.
Abi dünya birincisi olan kuş bu.
Evet, şu anda bu.
Arkadaşlar.
Şimdi bir günde bunun kardeşi kalkacak. Onu da götüreyim, bakın aynısı. Ayırt edemezler.
Dünya birincisi olan kuş bu.
Ham ham.
Abi bu birinci olan kuşa iyi paralar verdiler. Sen vermedin herhalde.
Verdiler. Valla 100 bin lira verdiler. Anaya babaya iyi para verdiler. Vermedim yani. Tersi.
Dedelerin bütün dedeleri bunlar abi.
He. Aynı. 12-13 yaşında bir erkek. Zaten her yere de vur tedavi ede ede daha düzeltemedik hayvanı bak. O halde satın aldım ben bu kuşu. Yavrularını da uçurduk.
Kupada dünya birincisisin.
Evet.
Dünya Kupası'nda dünya birincisisin abi.
Bir 4 aydır filan birincilikteyiz. Geç. Ha bunun üstünü var mıdır? Vardır. Ona iddia etmem. Ha varsa da ben bunun hastasıyım, alırım.
Yani üstü varsa üstünü de alırsın.
O vallahi alırım.
Burada kuş anlatacak.
Kuş anlatacak kendini. Kuşun günü gününü de tutmaz. Normalde 150 gram bir hayvan. İnsan günü tutmuyor ki. Hayvanınki de tutmaz yani.
1 ve 2 sendeydi herhalde. Bir de iptal oldu herhalde bir kuşun.
Evet. Geçen hafta bir kuş daha attık. O da rüzgardan dolayı hakem heyeti, başkanlar iptale tekrar uçum kararı çıkardılar. Ertesi günü tekrardan uçurduk. O da 14-15 tane yaptı. Sabah güneş ağrıyor, akşam gece 11'e kadar işim bitmiyor benim burada.
Sürekli kuş uçuruyorsun.
Hiç sosyal aktivitem yok.
Sadece bunlarla ilgileniyorsun.
Evet, sadece bunlarla ilgileniyorum.
Arkadaşlar yepyeni BİRTAKLA TV programından herkese merhaba. Bugün Konya'dayız, Kulu'dayız. Basri abinin yanındayız. Kendisi şu an kupada, Dünya Kupası'nda dünya birincisi. Keyifli seyirler diliyorum. Basri abicim, bugün bizi burada ağırladığın için sana çok teşekkür ederiz abi.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Nasılsın abi?
Ayağınıza sağlık. Şükür vallahi iyi, aynı. Sabahtan akşama kadar kuş kovalıyoruz.
Kuşlarla uğraşıyorsun abi.
<laughs> Bu sene öyle oldu.
Basri abi şimdi arkadaşlar seni çok merak ediyorlar. Şu an kupada dünya birincisisin.
Evet.
Dünya Kupası'nda dünya birincisisin abi.
Bir 4 aydır filan birincilikteyiz.
1 ve 2 sendeydi herhalde. Bir de iptal oldu herhalde bir kuşun.
Evet. Geçen hafta bir kuş daha attık. O da rüzgardan dolayı Hakem heyeti, başkanlar iptale tekrar uçum kararı çıkardılar. Ertesi günü tekrardan uçurduk. O da 14-15 tane yaptı. Bugün tekrar uçuracağız. <laughs> Başka bir kuş.
Bugün yine kaldıracaksın abi.
Evet, bugün yine kaldıracağız.
Hedefin herhalde kendini yine geçmek olacak.
Geçmek.
<laughs> Hedefin gene kendini.
Kafayı oynamazsa atlayacak. Kuş kafayı oynayacak. İyi kuş atacak.
Yani senin düşündüğün kafaya oynatmak.
Tabii canım. Bu işi yapıyorsan kafayı oynayacak. Ha o da kuşa kalmış. Bizi kaldırıyoruz, Allah'a emanet ediyoruz ama o da gerekeni yapıyor Allah'ın izniyle.
Yani diyorlar ya abi iki kanat bir kuyruk, o da başına buyruk.
Aynen öyle. Düşmanı çok bu hayvan.
Basri abi kaç yaşındasın abi?
Ben 88 doğumluyum. Aslen Şerefli Koçhisarlıyız. Ama doğma büyüme Konya Kulu'da kalıyoruz.
Peki bu kuşa ne zaman başladın abi sen?
Kuşa çok oldu ya çocukluktan.
Çocukluktan beri besliyorsun.
10 yaşından beri var kuş. Mahallemizde vardı, abilerde vardı. Onlardan göre göre o sevda mı diyelim artık. Buna bir şeyler <laughs> diyeceğiz de ne diyeceğimi ben de çözemedim buna.
Yani bırakamıyorsun da.
Güzel bir hobi mi diyelim artık. Bırakamıyoruz. İki tane iş yerim vardı. İki tane iş yerini kapattım bu sene. Bu yarışmayı güzel bir dereceler alalım diye.
Şu anda bayağı başarılı gidiyorsun abi.
İnşallah. Evet, Kırıkkale Kupası'nda da ikinciliğimiz var. Dünya Kupası'nda da ilk onun içinde 3-4 kuşumuz var. Vallahi daha da hakkımız çok. Bir 15 hakkımız daha var.
Yani tekrar uçum yapacaksın.
Evet, uçum devam. Sezon bitene kadar uçuracağız Allah'ın izniyle.
Başka kupalara da derecelerim var dedin abi. Kırıkkale Kupası'nda şu an ikincidesin.
Kırıkkale Kupası'nda ikincilikteyiz. 2020'de dünya ikinciliğim vardı. 2021'de dünya üçüncülüğüm vardı. Vallahi işte giriyoruz kupalara. Yazılıyoruz. Uçurmasak da yazılıyoruz. Destek amaçlı. Bizim bura Allah razı olsun hep yurt dışında. Durumu iyi buranın. Adamlar yardımcı oluyorlar kuşla ilgilenen insanlara.
Abi bu kuşların şimdiki uçurduğunun anne babasını sen bu eşleşmeyi kendin yaptın herhalde.
Ya biz bu kuşları ben baştan anlatayım sana. Ben 10 senedir para harcarım bu kuşa. Almadığım kuş kalmadı.
10 senedir harcıyorsun
Rahat eskinin parası 500 bin lira harcamışsındır.
kuşlara.
He. Harcadım bulamadım. En son Aydın abi geldi, sana bir çift vereyim garantili bak. Oradan aldık bir çift bozkirli. Ondan sonra bu kuşlar hoşuma gitti. Bu kuşlara yöneldim. Hepsini bıraktım tekrar öbür kuşları. Bu kuşlara yöneldim. 4 senedir de bu kuşlarla ilgileniyorum.
Sadece bunlar var abi şu an elinde.
Evet, sadece bu kuşları besliyorum. Başka kuş beslemiyorum.
Burada bayağıdır da kuş hazırlıyorsun abi. Uçacak kuşun da çok burada şu an.
Çok çok çok. 80'e yakın şu anda hazır kuşum var.
80'e yakın hazır kuşum var.
Evet.
İşte kanatları gelenleri tek tek çıkarıyoruz yavaş yavaş işte. Öne geçeni onu ön plana alıyoruz. Ona yükleniyoruz. Onun işi bitince onu geriye çekiyoruz. Öbürünü. Böyle böyle devam ediyoruz biz burada.
Yani sürekli
Sabah güneş ağrıyor, akşam gece 11'e kadar işim bitmiyor benim burada.
sürekli kuş uçuruyorsun.
Hiç sosyal aktivitem yok.
Sadece bunlarla ilgileniyorsun.
Sadece bunlarla ilgileniyorum. 4. aydan beri bu işten uğraşıyoruz.
Peki abi bu kupalar hakkında ne düşünüyorsun Basri abi?
Vallahi kupalar güzel bir şey. Yani kuşçuluğu geliştiriyor. Ama tatlı bir rekabet olması lazım. Kalp kırmadan. O zaman kuşçuluğun tadı çıkar yani. Kupa da çok. Bayağı yapan var bunu. Biz de burada düzenliyoruz. Buranın dernek başkanı da benim. Vallahi güzel oluyor yani. Kuşçuluğu geliştiriyor kupa. Ama fazla abartıya kaçmadan, kalp kırmadan güzel bir hobi yani.
Yani seviyeli bir şekilde diyorsun.
Evet, seviyeli olacak. Kuşu sahibi övmeyecek. Kuş kendine anlatacak.
Yani kuş havaya kaldırdığında kuş anlatacak.
He, kuş anlatacak kendini. He, kuşun günü gününü de tutmaz. Normalde 150 gram bir hayvan. İnsan günü tutmuyor ki. Hayvanınki de tutmaz yani. Bir gün oynar, ertesi gün canı acır, hasta olur, oynamayabilir yani. Ona da kötü diyemezsin bu kuşa. Bir ay oynar, bir gün oynamadı diye o kuşa kötü diyemezsin.
İyi bir damızlık nasıl olmalı abi? Yani insanlar damızlığı nasıl tutmalı?
Vallahi ben damızlığı nasıl yapıyorum? Erkeklere uzun giden erkekler taklası fazla olmuyor. Az taklalı erkekle bol sefer genelde kuşa özelliklere katan dişi. Ama aynı ırkı birbirine vurursan tabii. Sefer bolluğunu dişiden alıyor genelde. Taklayı dişiden alıyor, altının doluluğunu dişiden alıyor. Bizim kuşlar öyle. Ha, başka kuşlar nasıldır onu bilmiyorum. Bu kuşların özellikleri öyle. Uzun giden erkekle yere yakın gelen erkek biraz yukarıdan alacak. 4-5 metrelerden, 3 metrelerden. Dişi de ne kadar yere yakın geliyorsa, altı doluysa o kadar güzel yavrular veriyor. Ben böyle
Yani sen o şekilde eşleşme yapıyorsun.
ben bu şekilde eşleştiriyorum. Ben uçurmadan eşe atmam kuş. Bir de genelde kırmam da kuşu. Kardeş kardeşle devam ederim
Yani aynı soyla sen hep devam ediyorsun.
ben. Ben 6 tane 8 tane yavru alırım. O özellikle çıkanları birbirine korurum. Damızlığımı öyle seçerim. Elimde zaten bir çift kuşun varsa o kuştan 3 çift yavru alıp uçurmadan karar veremez o kuşlara. Çoğu insan bir çift yavru alıyor. Onu uçuruyor. Her yavru oynayacak diye bir şey yok.
Aynen. Bir kardeş oynuyor, bir kardeş oynamıyor.
Tabii. 3 çift yavru alacaklar. Damızlıklarını kendileri tutacaklar. Bu kuşu.
Yani uçurup kendileri görecekler.
He, başka yerden alabilir ama kendi damızlığını kendi üretmesi lazım. Gözüyle görüp kümesine koyması lazım.
Yerdeki iyi kuşları da arıyorlar. Damızlık yapıyorlar uçurmadan, görmeden. Bunlara ne demek istiyorsun abi?
Ya işte ya böyle şeyler görüyoruz ki bir yerdeyiz. Çok güzel bir kirli perçem akkuyruk uçuyor. Müşterisi geldi.
Adam izledi 18-19 tane yaptı. Yerine vura vura indi. 1,5 saat uçtu. Kuşun sahibi 40 bin lira istedi. Adam pahalı mahalı dedi, almadı gitti. Başka yerden 70 bin liraya yerden aldı gitti. Bir çift kuş.
Yerden aldı gitti.
Evet. İşte böyle adamlar da var.
Yani gördüğü kuşu almadı, yerdeki kuşları aldı.
Gördüğünü alacak abi. Millet gördüğünü alacak. Bir de dişili erkekli alırsa daha iyi olur. Erkeğini gördü mesela, bir dişi oyunsuz da olsa bir dişi kardeşini alacak. Öyle götürseler daha iyi olur. Çünkü bir senden bir öbüründen alıp o kuşlardan bir maceraya girer yani o iş.
Yani aynı kardeş. Yani tuttu, tutmadı.
He, tuttu tutmadı. En güzel sonucu kendi yakın akrabasıyla alırsın kuş. Halı.
Abi şimdi herkesin merak ettiği dünya birincisi kuşlara biraz elde görme şansımız var mı?
Tabii canım. Çıkarız, hepsini çıkarız. Anayı babayı hepsini çıkarız ya.
Arkadaşlar şimdi onlara bakacağız. Dünya
Ya onu da uçururum da <laughs> birincideki kuş daha hazır şu anda.
o da hazır.
He, onlar da 5 kardeşler. 4 tanesi bende uçuyor. O da hazır. Onu da uçururuz da işte bugün kupa var.
Aynen.
Şimdi uçururuz, inmez filan, saat 1'de kupaya kuş atacağız. İnmezse hakemlere ayıp olur.
Saat 1'de aynı şekilde kupaya bir kuş puanı atacak.
Göre kendi kardeşi uçacak yani.
Kuşları bir inceleyelim bakalım arkadaşlar.
Birincideki kuş şu. Şu an birinci olan kuş bu.
Dünya Kupası'nda şu an birinci olan kuş bu abi.
Evet. Birinci olan hayvan bu hayvan. Bak şu babaları.
Bu da birinci kuşun babası.
He, bu da geçen sene uçtu kupaya. Bu babasının kardeşi. Yenilerinin babaları bunlar işte.
Bunların hepsi aynı abi.
He, bunlar köken olarak hep aynı kuş.
Kirli familyası bunlar abi.
He, kirli, boz kirli. Genelde hep akraba bunlar zaten. Birbirine girintili hayvanlar. Bunlar erkek grubu, dinleniyorlar şu anda.
Bunları dinlendirmeye aldın abi.
He, dinleniyor bunlar. 7. ay 15'inden beri boştalar. Bunlar da damızlıkların bir bölümü.
Abi dünya birincisi olan kuş bu.
Kuşumuz. He, şu anda bu.
Arkadaşlar
Şimdi bir günde bunun kardeşi kalkacak. Onu da götüreyim bakın aynısı. Ayırt edemezler.
dünya birincisi olan kuş bu. Zaten Basri abi de kanadını bantlamış kalkmasın diye. Şöyle bakabilirsiniz. Kirli.
Bir kaldırır şöyle. Bir iki tur attırırız ona bakarız. Şşş.
Şimdi bunun biraz sonra da
Geç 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 geç.
kardeşi gene kupaya uçacak arkadaşlar. Aynı kardeşi.
Bak bugün uçacak kuş da bu.
Abi bugün kupaya uçacak kuşumuz da bu.
Bu da onun kardeşi bak.
Şöyle kardeşi.
Bak yan yana koy. O bunun abisi oluyor. Bu da kanat kuyruk değiştirdi. İnşallah bugün güzel bir şeyler bekliyoruz bu hayvandan.
İnşallah abi, inşallah emeğinin karşılığını alırsın.
Onu kanadını aç istersen bir iki hareketine bakalım. Bir iki tur atsın o.
Arkadaşlar şimdi dünya birincisi olan kuşumuzun kanadını açtık. Arkadaşlar bunun uçumunu
Yani şu anda ondan ilgilenemiyoruz ama yine de uçacağını biliyorum yani hayvan. Hafiften de ince tüyde. Ham ham.
Malzemeyi satan Ankara'nın bir 40 yıldır çalıştığım bir firma var. Türkiye'de gez, herkesten bir fiyat al, bir de orada. Sıkıntı yok. Arkadaşlar, ne istiyorsun? Ne bak buraya geçirdiğimiz sanat. Dedelerin bütün dedeleri bunlar abi.
Evet. Aynı. 12-13 yaşında bir erkek. Zaten her yere de vur tedavi ede ede daha düzeltemedik hayvanı bak. O halde satın aldım ben bu kuşu. Yavrularını da uçurduk.
Arkadaşlar şimdi dünya birincisi olan kuşumuzu inceledik. Annesini babasını gördük. Yani komple sülalesini gördük. Sülalesi Basri abi de. Hatta kaldırdık. Bizim için de kaldırdı sağ olsun. Hayvan ince tüyde. İtman yavaş yavaş veriyor.
Bak koludur.
Yeni yeni kaldırıyor.
Normal bir haftadır uçmuyor yani. Normalde hazır. Bir haftadır falan kaldırmıyorum yani.
Normalde hazır.
Kupayla işi olmadığı için.
Yani o görevini yerine getirdiği için.
He, kanadı bantlı duruyor. <laughs> İzlemek isteyen gelip izleyebilir yani.
<laughs> Aynen.
Sıkıntı yok.
Abi şimdi Basri abi bize bu uçurduğun kuşlardan biraz bahsedebilir misin? Bunların özelliklerini. Bu kuşlar ne yaparlar?
Vallahi bu kuşlar sana şöyle söyleyeyim. Bunlar yormazlar insanı. Oyun açmaları kolay. Taklayı çevirsinler geneli 15 günün 20 günün içinde yoklamaya başlarlar taklayı çevirdikten.
Evi yoklamaya başlıyorlar.
He. Kimi alttan başlıyor, kimi yukarıda yapıyor kendini. Ama kuyruk falan aldırmaz bunlar. Sıka girerler 3-5 gün. O da bulutun içinde gezerler zaten.
Yani yukarıda kendileri açıyor.
He, yukarıda yapıyorlar kendilerini yüksekte. Çok yüksek uçar zaten bunlar. Valla güzel hayvanlar. Ha bunun üstünü var mıdır? Vardır. Ona iddia etmem. Ha varsa da ben bunun hastasıyım, alırım.
Yani üstü varsa üstünü de alırsın.
O vallahi alırım. Ben bu kuşun hastasıyım. Uçursunlar bana. Bir haftada 3 kere izleyip 15 sefer 15 metre oynasın, yerine insin 3 kere satın alırım ben. Erkek özelliği yapıyorsa erkek, dişi özelliği yapıyorsa dişi.
Daha iyisi varsa alırım diyorsun.
Evet ben alırım. Evet. Ya kaç tane kuş aldım yine. Duramıyorum.
Yani duramıyorsun.
Evet duramıyorum. İyi kuşu gördüm mü duramıyoruz yani.
İyi gördüğün zaman alıyorsun.
Ha, farklı ırk almıyoruz ama uçum tarzı benzeyen böyle yüksek uçanlar falan olursa haber ederlerse gelir alırız da yani.
Yani buradan bir çağrı da yapıyorsun.
He, iyi kuş varsa gider alırız.
Peki Basri abi bu kuşların atmaları, gezmeleri, fişek tertibatları nasıl abi? Biraz bahsedebilir misin onlardan?
Ya çok güzel zaten. Benim bu kuş, birincideki kuş 334 puanla birinci, 20 sefer yaptı.
Hı hı.
20 tane gitti, 500 metreden kapattı geldi.
500 metreden at.
He, 500 metreden 1 kilometreden kapatıp ki gözün görebileceği yerden atıp geliyor, oynayıp geri tekrar aynı yere gidiyor. 5 dakika, 3 dakika, 7 dakika. Sefer zamanlamalar da güzel. Zaten yarı puanını artistik puanından aldı. Sefer zamanlamasıyla atımından.
Yani onlardan al.
He, 300 puanın 150 puanını şeyden aldı. Artistik puandan. Metrajlarda 20, 25, 30 o civarda. Savurmalı. Yer hakimiyetleri güzel. Nereden kalktıysa oraya inerler. İyi hayvanlar yani. Besliyorsun.
Yani senin severek beslediğin hayvanlar.
Evet, seviyorum. Vallahi iki dükkan kapattım bunların için.
Dükkanların hepsini kapattın, sadece bu işe yöneldin.
Evet. Aynen. Bir oto aksesuar, bir de oto yıkama işleri vardı. İki farklı. Aksesuarı kapattık, öbüründe bizim yiyenler ilgileniyorlar. Bir getirisi yok yani bana.
Ya, yani kuş sevdası için iki tane dükkanı bıraktın.
Aynen öyle vallahi.
Sabahtan akşama kadar kuş uçuruyorsun abi.
Aynen öyle. Bu sene zaten <laughs> son.
Yani daha
Seneye de artık bir daha kupaya falan katılmam yani. Katılırız da uçurmam yani kupaya.
ha, uçurmazsın. Yani bu sene artık son diyorsun.
E, bu sene yapacağını yapsınlar hayvanlar. Allah'ın izniyle.
Seneye de gidelim işimize gücümüze bakalım.
İnşallah emeğinin karşılığını alırsın abi.
He. Allah razı olsun.
Ve bu kadar sene kuş uçurdun, kuşla ilgilendin. Çocukluğundan beri kuş besliyorsun. Abi hiç unutamadığın bir anın oldu mu kuşla ilgili? Yani bir kuş sana hiç unutamadığın bir anı yaşattı mı?
Valla bundan 2 sene önce bir bozkirli erkeğim vardı. 15 gün boyunca makasından bekledim. İnsin makaslayacağım, geri kıyamadım, makaslayamadım kuş. Her gün makaslayacağım diyorum. İnsin makaslayacağım, insin makaslayacağım. Makaslamadım vallahi. Kanadı bitene kadar uçurduk 15 gün.
Komple uçurdu.
Evet. Ama çok güzeldi kuş. 25, 30, 35 tane yapıyordu yani uzaktan atmalı. Ve zaten atan kuş sever.
Yani senin idealin ilk önce kuş atacak.
He, atacak abi. Yüksek uçacak, atacak. Öyle dolanmayacak kafayın üstünde.
Peki neler yapardı abi bu unutamadığın kuş?
O kuş 25-30 tane yani gözün görebildiği yerden kapatıp gelir. Zaten bakmazsan, takip etmezsen girdiği yeri bilemezsin.
Göremezsin.
He, göremezsin yani. O kadar güzel güzel atıyor.
Süratli de gidiyor.
O zaten birinci kuşun babası oldu. Zaten bunun babası, anası, manası, halası bu bozkirli kanalı, karakirli kanalı kupa için güzel kuşlar. Sistemli kuşlar yani.
Yani kupa için sistemli bir kuşlar bu kuş.
He, sistem olacak zaten kuşta. Oyun sonraki plan. İlk önce yerine ineni bulacağız. Kanat açmaya, yerine inen.
Senin bir kuşta aradığın en önemli özellik atım dedin ya. Atımdan başka nelere takip ediyorsun?
Atımdan başka da yer hakimiyeti. Yerine boş da olsa inecek kuş.
Yani boş da olsa yerine inecek diyorsun.
He, boş da olsa gidip sağa sola inmeyecek yani kuş. Kalktığı yere inecek. Olursa kanat ellemeyecek. Bir de yerine taklara inecek.
Senin aradığın kriterler bu.
He. Ama ilk önce yüksek uçum olması lazım hayvanda. Ben ona bakıyorum ilk önce.
Ki abi sen sahiplendirme de yapıyorsun.
Yani ben sahiplendirme yapıyorum ama ben genelde tanıdığım aile dostumuz, akrabamız olmayan kişilere gelip izletip veriyorum ya.
Yani izleterek veriyorsun.
He, ben de kuşa eksik olmaz. Ben uçurucu adam. Ben senelik 4, 5, 6 ağız yavru alırım. Hiç kimseye vermem ben. Ben kendim sonuna kadar uçururum o yavruları. Her kardeşin ne yaptığını bilirim yani. Hepsini kafaya not ederiz. 15 seferlik arayana 15 seferlik, 10 seferlik arayana bu kuşun, bu herkes gördüğü kadar kuşçu. Kim ne istiyorsa ona göre kuş veriyoruz millete. Ama izleterek veririm ben.
Yani izletmeden hiçbir şey vermiyorsun abi sen.
Ya şimdi izletmeden veriyorsun. Adam sözde kuşçu. Seyis ama bilmiyor. Zapt edemeyince bir sefer kuşun kötü. Gelsin, izlesin. 3 gün kalacaksa, 5 gün kalacaksa otelini karşılayayım. Gelsin burada izlesin, alsın gitsin. Hiç yoktan kalbinde şüphe kalmaz.
Yani şüphesiz kuş alsın.
Gözüyle görüp alsın.
Biz zamanında 500 milyar gözümüzden görmediğimiz kuşlara verdik. Bir şey çıkmadı.
Hepsi boş çıktı.
He. Uçan kuş alın abi. Gözünüzden gördüğünüz kuşu alın. Alsınlar yani millet. Yanılmazlar. Yanılma payları daha az olur. Bir de kardeşini de alsınlar yani. Erkek alırlarsa dişi bir kardeşini de alsınlar. Aldıkları kuşu.
Yani mutlaka aynı kandan alsınlar.
He. Aynı kandan alsınlar. Bir oradan bir oradan bu iş uzar gider.
Arkadaşlar Basri abinin YouTube adresi, TikTok adresi, Facebook adresi, sahiplendirdiği yerler var, yerler de var. Dediği gibi o şekilde sahiplendirme yapıyormuş. Biz bunları videonun açıklama kısmında kendi profillerini ekleyeceğiz. Abi bu birinci olan kuşa iyi paralar verdiler. Sen vermedin herhalde.
Verdiler. Valla 100 bin lira verdiler. Anaya babaya iyi para verdiler. Vermedim ya. Ya verilir de alıcı da biraz şey olması lazım. Kendini üstte görmemesi lazım. İsveç'ten isteyen arkadaşlarımız vardı. Herhalde oraya gönderebilirim büyük bir ihtimal.
Ya büyük ihtimal oraya göndereceksin.
İsveç'e gidebilir.
Abi Avrupa'da kuş uçumu hakkında ne düşünüyorsun?
Avrupa şartları zor şartlar. Çünkü orada atmaca, gökdoğan orada felaket bir şekilde var. Adamlar 100 yavru alıyor. Kendilerine 20 tane ancak alıyor.
Yarısından fazlasını götürüyor.
Yarısından fazlasını alıyor. Zaten içinde de bir iki iyi kuş çıkıyor kuşların. Tam istenilen kuştan.
Yani tam izlenebilecek çıkıyor.
Onu da zaten alıp gidiyor genel.
Ki abi senin burada yırtıcı popülasyonu nasıl?
Valla atmacamız var. Bir de bizim buraya 3 sene öncesine kadar hiç görmediydim ben burada da. Ha, gelip gidiyordu da kuşumuzu falan almıyordu. Ama 3 senedir felaket bir şekilde atmaca var. Onu da biraz araştırdım şöyle. Bu Suriye'de, Irak'ta savaşlardan dolayı kaçmış bu tarafa gelmiş diyorlar. O bombalardan, yan ülkelere dağılmış oradaki hayvanlar.
Oralardan buralara gelmişler.
Burada fazla.
Senin peki abi bu kuşlarda aldıkları oluyor mu? Sen nasıl?
Oluyor. Geçen sene 44-45 tane verdim ya.
Sezonda.
Evet, bir sezonda.
45 tane kuş verdin atmacaya.
Hep de hazır yani. Yavruyu almıyor zaten. <laughs> Hazır alıyor. Bir şey yapamıyoruz şimdi. <laughs> Kamerada çekiyor ne desek boş. <laughs> Korkutuyoruz sadece. Torpil atıyoruz, patlatıyoruz, korkutuyoruz. Şimdi o da canlı sonuçta.
Abi bugün bizi burada ağırladığın için sana çok teşekkür ederiz Basri abi.
Allah razı olsun. Sizin de ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz abi. Arkadaşlar bugün Basri abinin buradaydık. Konya'daydık, Kulu'daydık. Dünya Kupası'nda birinci abimizin yanındaydık. Bu programımız da burada sona erdi. Bambaşka BİRTAKLA TV programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.